Efendim programımızın bu bölümünde Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerini anlatmak üzere çok değerli bir hocamız var aramızda, değerli bir yazarımız var. Sayın Ahmet Öz geliyorlar konuşmalarını yapmak üzere. Ama Esenler'den de ben her zaman olduğu gibi güzel bir alkış istiyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Zülcelal hepinize hayır, bereket versin inşallah. Şimdi sizlere Anadolu'yu mayalayanlardan, sevgiyle, muhabbetle Anadolu'yu birbirine kenetleyenlerden, Allah erlerinden birisi olan Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerinin bütün sohbetlerinde ve birebir ya da Reyhani Camii'nde yapmış olduğu sohbetlerde olmazsa olmaz verdiği ilk mesajı: bütün müminler kardeştir. Dili ne olursa olsun, ırkı ne olursa olsun, mezhebi ne olursa olsun, cemaati ne olursa olsun kardeştir. İşte bu Ramazan da inşallah muhabbet ayıdır. Bu ay aramızda her zaman bulunması gereken sevgi ve kardeşliği inşa etme, geliştirme ve en ulvi seviyeye çıkarma zamanıdır. Bakınız, sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadisi şerifinde nefsim kudret eline bulunduran Allah'a yemin ederim ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve yine siz birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız buyuruyor. Bizim aramızda bulunması gereken kardeşliğin ve sevginin ne kadar ulvi bir noktada olmasını anlamamız için bu hadisi şerif bile yeterlidir. Ben bir gün Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerine efendim dedim, Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bundan bahsediyor. Birbirinizi sevin diyor. Siz bütün sohbetlerinizde insanların birbirini sevmesinden bahsediyorsunuz. Ben de arzu ediyorum. Biliyorum ki bütün kardeşlerimiz de arzu ediyor. Allah'a talip olmak, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a talip olmak ve bütün insanları sevmeye de talip olmak istiyoruz. Ama bunu başaramıyoruz. Belki başardığımızı sanıyoruz, bir an yine kendimizi kaybediyoruz. Bunun neticesinde yine başladığımız yere dönüyoruz sanki. Ne yapmamız lazım? Dedi, ilk önce talip olmak lazım. Bir gün dedi, Yusuf Aleyhisselam'ı pazara getirdiler. Onu köle olarak satılığa çıkarttılar. Yusuf Aleyhisselam'ı pazara koydular ve herkesin önünde onu anlatmaya başladılar. Heyhat, onu anlatmaya da gerek yoktur. Yusuf'un güzelliğini gören herkes ona müşteri oldu. Ona koştular, onu satın almak istediler. Binlerce altın, belki kendi ağırlığı kadar altın ona sundular. Ama onların içerisinde öyle birisi vardı ki, bir acuze kadın, bir ihtiyar bir kadın aradan o insanları yararak Yusuf'a doğru yürüdü. Yusuf Aleyhisselam'a yaklaşınca bir adam onu durdurdu. Dedi, sen ne istiyorsun? Dedi, ben de Yusuf'a talibim. Peki senin neyin var? Sen, biz biliyoruz ki sen fakir birisin. O elinde bir yumak ipi gösterdi. Bakın, bir yumak ip. Dedi, ben bununla talibim Yusuf'a. Onlar güldüler. Dediler ki, ağırlığınca altın verenler varken, binlerce lira veren varken, binlerce altın veren varken, şimdi senin bu bir tane yumak ipinle mi alacaksın Yusuf'u? Dedi, ben de biliyorum. Ben de biliyorum bu yumakla Yusuf alınmaz. Ama istiyorum ki Yusuf bilsin ki ben de ona talibim. Ben de onun arzuluyorum. Ben de onu istiyorum. Bunu Yusuf bilsin yeter. Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri de dedi, biz talip olalım. Allahu Zülcelal bizim kalbimize o sevgiyi ezelde, ebedde zaten yerleştirmiş. Sadece biz talip olacağız. Dinimizin en önemli gayelerinden birisi de zarif, güzel, sevgi ve kardeşlik ruhu ile dolmuş insanlar yetiştirmek ve bu insanlarla da huzurlu bir cemiyet ortamı meydana getirmektir. Çünkü sevgi ve muhabbet kainatın nurudur. Sevgi ve muhabbet dünyanın rengidir, kainatın ahengidir diyor Allah dostları.
İşte onun için de Allahu Zülcelal kainatı kapsayacak bu sevgiyi insanın kalbine zaten yerleştirmiş. İnsan sadece onu harekete geçirecek. İşte asırlardır yeryüzünde gonca güller gibi açan ve etrafına Muhammedi raihalar saçan Allah dostları da bu cemiyet ortamını huzurlu bir cemiyet ortamı meydana getirmek için çalışmışlar ve etrafındaki insanlara da bunları aşılamaya çalışmışlar. Çünkü sevgi her şeyin mayasıdır. Sevgi her şeyin tutkalıdır. Sevgi yaşatan bir iksirdir demişler. İşte size inşallah bugün biz dilimizin yettiğince, gönlümüzün alabildiğince anlatabildiğimiz kadar bir sevgi insanından bahsedeceğiz. İnsanların birbirine bağlanma, kardeş olma konusunda en sağlam zincir ve bağ sevgidir. Sevginin olduğu yerde kardeşlik olur, huzur olur diyen ve Allah yolunda sevgi ve hizmet olduğunda, kardeşlik konusu olduğunda ben canımı bile veririm diyen bir Allah dostundan, yaşayan bir Allah dostundan bahsedeceğiz inşallah. Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerinden bahsedeceğiz. Tabi ben onun zahiri yönünden değil, inşallah muhabbetimizin başında, gecemizin başında onunla alakalı biyografisini izlediniz. Biz daha ziyade onun ilmi yönünden, onun irfani yönünden bahsetmeye çalışacağız inşallah. Her işin bir ustası vardır bilirsiniz. İlla ki her işte bir ustasından öğrenilecektir. İşte Allah dostları da her işin ustası olduğu gibi Allah yoluna kulluk sanatının ustası da Allah dostlarıdır. Anadolu irfanının son dönem zirve şahsiyetlerinden biri olan Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri de inşallah Allah'a kulluk sanatının ustalarından birisi olarak yıllardır ömrünü Allahu Zülcelal'in yoluna hizmete vermiş ve bu konuda hiçbir yorgunluk, hiçbir şekilde bezginlik hissetmeden ve hiçbir şekilde hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan kendi yaşına, kendi geldiği zamana bakmadan hizmet ediyor inşallah. İlim ve hikmet insanı Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri. Ve yine hayatında bahsettiğimiz gibi Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri insanlara ışık olsun diye, insanlara zerre-i miskal de olsa fayda olabilirim, faydalı olabilirim temennisiyle 60'tan fazla da kitap yazdı inşallah.
Bu kitapları yine her kitabının başında ve sonunda da yine bizlere müminler kardeştir, birbirinizi seviniz, birbirinizi sevdiğiniz müddetçe, insanlar birbirini sevdiği müddetçe Allahu Zülcelal de insanları sevecektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da insanları sevecektir. Allah dostları da, evliyalar da insanları sevecektir ve insanlar birbirini sevdiği müddetçe bu dünya huzurla, muhabbetle, kardeşlikle dolacaktır buyuruyor inşallah. Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri geleneksel ilmi ve manevi hayatımızı çağdaş ihtiyaçlara göre yeniden yorumlayan büyük alim ve ariflerden birisi. İnşallah eserleri de 60'tan fazla olan eserleri de sade ve anlaşılır bir üslupla okuyucularıyla buluşmuş. Ve Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerinin en önemli özelliklerinden birisi de dün sahabelerin yaptığı gibi Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin etrafında karşılıksız hiçbir şey beklemeden, neden ve niçinlere takılmadan sırf Allah rızası için Allah yoluna hizmet etmişler ve serden geçti olmuşlar ya, işte Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri de bugün Allah yolunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin davasında serden geçti olmuş ve kendisini bu yola adamış. Abdülkadir Es-Sufi Hazretleri şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki, eşref olanlar onlardır. Yani güzel olanlar onlardır. Gerisi çer çöpten başka bir şey değildir. Evet, çünkü onlar Allah dostu. Çünkü onlar güzel, nazik, iyi insanlar. Çünkü onlar Allahu Zülcelal'in muhabbetiyle hasıl olmuş kalplerini yine Allahu Zülcelal'in muhabbetiyle bütün insanların kalplerinin de hasıl olmasını, yoğrulmasını arzulayan insanlar. Çünkü onlar Allah dostları.